Mezhebi ve bir kısım hariciye mezhebi günahı kebairi irtikap eden, işleyen kafir olur veya iman ve küfür ortasında kalır diye hükümlerinde hata ettiklerini. Demek ki o sapık mezhep, Mutezile ve bir kısım hariciler demişler ki büyük günahı işleyen kişiye biz Müslüman demeyiz. Kafir olur. Öyle demişler. Bazısı da şöyle söylemiş. El menziletü beynel menzileteyn demişler. Kafir olmaz ama iman ve küfrün ortasında bir yere gelir. Ona Müslüman da denmez, kafir de denmez, ortada kalır. Ama biz nasıl inanıyoruz? Biz ehli sünnet vel cemaat şöyle inanıyoruz. Bizim itikadımız şu. Biz inanana Müslüman deriz, inanmayana kafir deriz. Bunun ortasında bir mevki, makam kabul etmeyiz. Birisi ya Müslümandır ya kafirdir. Ve büyük günahları işleyen bizim inancımıza göre kafir olmaz. Günahkar bir Müslüman olur. Oruç tutmasa, zekat vermese, açık saçık gezse, kumar oynasa günahkar bir Müslüman olur. Yine kafir olmaz. Ama Mutezile kafir olur demişler. Allah Teala'nın bu kadar Kur'an'da tehdidi var. Bu tehditlere rağmen nasıl bu günahı işler? Demek ki imanı yok ki bunu yapıyor demişler. Fakat şimdi çözülecek, açıklanacak dersten anlaşılıyor ki insan Müslüman da olsa, imanı kuvvetli de olsa bazen şeytanın desiselerine aldanabiliyor ve büyük günahları dahi işleyebiliyor. Bu imansızlıktan gelmiyor, insandaki zayıf damarlardan, nefsin, hevanın, hissin, vehmin galebe çalmasından geliyor. Hem benim o biçare arkadaşım da, o biçare arkadaşım da az önce bahsi geçen kişinin de yüz dersi hakikati bir herifin iltifatına feda etmesi, düşündüğüm gibi çok sukut, çok düşüş ve dehşetle alçaklık olmadığını anladım. Bakın o biçare zavallı adam ne yapmıştı? Bu muhterem zattan yüz ders dinlemişti. Fakat bir müfsidin, bir bozguncunun küçük bir iltifatına kapılıp gitmişti. İşte bu diyor, o zavallının imansızlığından da değil, o derece alçaklığından, düşüşünden de değil. Ya o bozguncu adam bunun demek ki zayıf bir damarını yakaladı. Makam sevgisi vardır, belki dünyaya meyli vardır, bazı menfaatler peşindedir. Buna bir takım tekliflerde bulunarak ne yapabildi? Rahatlıkla aldatabildi.
Bizler de böyle şeylere aldanabiliyor muyuz? Aldanabiliyoruz. Hani deveyi yardan atan bir tutam ottur derler değil mi? Bu söz bizim içerimizde çokça cereyan ediyor. Bakın, içerimizde çeşitli mesleklerden olan insanlar var. Memuru var, emeklisi var, işçisi var, esnafı var, sanayide çalışanı var, ziraatçısı var. Başımızdan çok hadiseler geçmiştir. Şöyle gençliğimizi bir düşünelim. Akşam yakınlaşmıştır, güneş batacak ama tarlada biraz işler kalmıştır. İkindi namazı geçmek üzere, yahu şunu da yapayım, bunu da yapayım derken bir de baktın ki güneş battı, namaz gitti. Esnaftır, tüccardır. Gelmişler, alışveriş yapıyorlar. Senin dükkanın tıklım tıklım dolu. Gelen, giden, giren, çıkan arı kovanı gibi işliyor. Yahu bana müsaade edin de şurada beş dakika bir namazımı kılayım diyemiyor adam. Rahatlıkla o üç beş kuruş dünya menfaati için ne yapıyor? O namazı feda ediyor. Oluyor mu bunlar? Beş vakit namazı kılan kimseler bile bazen dünyanın küçücük basit bir menfaati için, elli bin, yüz bin karı için dünyaya da ahirete de değişilmeyecek derecede kıymetli olan namazı çarçabuk bırakabiliyor. Kazaya atabiliyor. Bu işte imansızlıktan gelmiyor. İmanın zayıf oluşundan da belki gelmiyor. Ya nefsin aldatması var, şeytanın desisesi var, heva var, heves var, vehim var. Hele kılarım canım diye ileriye atmalar var. Şeytanın süslendirmesi var. Birçok sebepleri var. Bu yüzden rahatlıkla o farzı, üzerine düşen o vazifeyi bırakabiliyor. İşte ben bu sırrı anlayınca Cenab-ı Hakk'a şükrettim, o vartadan, o tehlikeden kurtuldum. Çünkü sabıkan dediğimiz gibi şeytan cüz'i küçücük bir emr-i ademi ile, önceki derslerde açıklandığı gibi küçücük bir iş ile, aldatmak ile insanı mühim tehlikelere atar. Hem insandaki nefis ise şeytanı her vakit dinler. Kuvve-i şehviye ve gadabiye ise şeytan desiselerine hem kabile hem kabul edici hem nakile hem nakledici iki cihaz hükmündedirler. Hani Hazreti Yusuf gibi büyük bir peygamber ne diyor? İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illa ma rahime rabbi. Nefis muhakkak ki kötülüğü daima emredicidir. Rabbim bana merhamet etmezse ben devamlı günah işlerim. Hazreti Yusuf gibi birisi böyle derse kim nefsine itimat edebilir, kim kendisine güvenebilir?
İşte bu sırdan anlaşılıyor ki insanda nefis var, nefis de kötülüğe meyyal. Daima şeytan tarafını tutan, şeytanı dinleyen bir vaziyette. Hem insanda kuvve-i şehviye var, gadabiye var. Cenab-ı Hak tarafından imtihan olsun diye bir had altına alınmamış. Çok suistimal edebiliyor. Mesela bir fahişe kadının hafif bir tebessümüne, bir aldatmasına imanı kamil de olsa kapılabiliyor mu? Kapılabiliyor. Tarihte bunun numuneleri olmuş mu? Olmuş. Bazı veli kamil insanlar bile kadınların aldatmasına gelmişler, oyununa gelmişler. Ya diyeceğiz ki veliliği yoktu, kamil değildi, sahtekardı diyeceğiz. Değil, keramet sahibi bile olduğu rivayet ediliyor. Ama bakıyoruz ki bir kadının cazip teklifine, yılışmasına, tebessümüne aldanıyor mu? Aldanabiliyor. Neden? Kuvve-i şehviye şeytanı dinliyordu ondan. Zapt altına almak çok güç. İmtihan olsun diye Cenab-ı Hak bizleri tecrübe etmek için, ebedi ahireti kazanmamız için biraz işi şiddetli tutmuş. Kuvve-i gadabiye, kötülükleri def etmek için verilmiş. Hangimiz kuvve-i gadabiyeyi hat altına almışız ki? Birazcık damarımıza dokundursalar, kızdırsalar hemen bağırıp çağırıyoruz değil mi? Peygamberimiz gibi affedici olabiliyor muyuz? Nerede? Hatta beş fazlasını yapmak istiyoruz. O bize bir tokat atsa, elimizden gelse onu bıçaklarız, öldürürüz değil mi? Bakın gerek kuvve-i şeheviye, gerek kuvve-i gadabiye. İyilikleri celbetmek için verilen şehvani güçler, kötülükleri def etmek için verilen gadap güçleri kolay kolay had altına, zapt altına alınmıyor. Şeytanın sözlerini hem kabul ediyor hem de tatbik ediyor, nakile hükmüne geçiyor. E bütün bunlar karşısında ehli iman ne yapsın? Nasıl etsin? İşte ehli sünnet vel cemaat imamları bu meseleyi anlamışlar. Demişler ki günahı kebairi, büyük günahları işleyen kafir olmaz demişler. Nefse kapılmış, günahkar olur ama kafir diyemeyiz demişler. Bu inceliği, bu sırrı anlayamayan mutezileler bir kısım hariciye, yok canım öyle şey mi olur, İnsanda iman varsa günah işlememesi lazım, öyleyse kafirdir günah işliyorsa diye kesip atmışlar, yanlış etmişler. O zaman size soruyoruz, eğer Mutezile'nin dediği gibi olsa bize bir tane Müslüman gösterin. Dışarıda değil, şu caminin içerisinde günah işlememiş bir tane Müslüman gösterin. Haydi.
Allah etmesin Mutezile'nin dediği gibi olsa yeryüzünde Müslüman kalmaz. Çünkü ezkaza gerek gençliğimizde gerek sonraki devirlerde mutlaka bir veya birkaç günaha girmiş çıkmışızdır. İnsanlık hali değil mi? Ama ehli sünnet bu işte müsamahakar davranıyor, doğrusu neyse onu söylüyor. O sapık mezhepler ise yanlış diyorlar. Hemen günahı işledi, kafir oldu diye kesip atıyorlar. Çok haksız bir karar vermiş oluyorlar. İşte bunun içindir ki Cenab-ı Hakk'ın Gafur, bağışlayıcı, Rahim, merhamet edici gibi iki ismi tecelli azamla ehli imana teveccüh ediyor, yöneliyor. Ve Kur'an-ı Hakim'de peygamberlere en mühim ihsanı mağfiret olduğunu gösteriyor. Ve onları istiğfar etmeye davet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim kelime-i kutsiyesini her sure başında tekrar ile ve her mübarek işlerde zikrine emretmesiyle kainatı ihata eden, kaplayan, kuşatan rahmet-i vasiyasını, geniş rahmetini melce, sığınak ve tahassungah gösteriyor. Ve festaiz, Allah'a sığın, ona iltica et emriyle Euzu billahi mineşşeytanirracim kelimesini siper yapıyor. İşte insanı yaratan Allah, insana bu kuvveleri veren de O, imtihanı şiddetli tutan da O olduğu için insanların zayıf damarını hepimizden iyi bilen Allah'tır. Şeytana nasıl çabucak aldanır, nefsini hemen nasıl dinler, bunları pek iyi bildiği için Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kendisinin sonsuz rahmetini nazara veriyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rahman ve Rahim olduğunu, hemen ümitsizliğe düşmememiz gerektiğini, eyvah ben kafir mi oldum diye heyecana kapılmanın doğru olmadığını, Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek şeytanın şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiğini bize ders veriyor. Altıncı işaret. Şeytanın en tehlikeli bir desisesi şudur ki, bazı hassas ve safi kalp, temiz kalpli insanlara tahayyül-ü küfriyi tasdiki küfürle iltibas ettiriyor. Burası da çok ehemmiyetli bir ders. Hepimize faydalı olacak meseleler var içinde. En tehlikeli şeytanın desisesi bu.
Dinsizliğe, küfre karşı hayalimize gelen şeyleri şeytan sanki biz tasdik etmişiz gibi bize gösteriyor. Tasavvuru dalaleti, dalaleti, sapıklığı düşünmeyi dalaletin tasdiki suretinde gösteriyor. Ve mukaddes zatlar ve münezzeh şeyler hakkında gayet çirkin hatıraları hayaline gösteriyor. Ve imkanı zatiyi imkanı akli şeklinde gösterip imandaki yakinine münafi bir şek, sanki bir şüphe tarzını veriyor. Bunun sonunda ne oluyor? Ve o vakit o biçare, o zavallı adam, hassas adam, kendini dalalet ve küfür içine düştüğünü tevehhüm edip zannedip, imandaki yakininin, sağlam inancının zail olduğunu, kaçtığını zanneder. Yese ümitsizliğe düşer. O yeisle, o ümitsizlikle şeytana maskara olur. Şeytan onun hem yesini, ümitsizliğini, hem o zayıf damarını, hem o iltibasını, o karıştırmasını çok işlettirir. Ya divane olur, deli olur, yahut her çibat abat der, dalalete gider. Artık ben iyice bozuldum, ne olursa olsun der, işi boşluğa verir. Bu nasıl oluyor cemaat-i müslimin? Bu şöyle oluyor. Şimdi insan madem aklı fikri var, haliyle düşünecek, bazı şeyleri tasavvur edecek, hayalinden geçirecek. Hayalden geçirmek insana bir zarar vermez. Ama şeytan zarar verdi zannettirir. Şimdi kitap Allah'ın kitabı mıdır diye insan düşünebilir. Bunu bir insan mı uydurdu yoksa Allah'ın sözü müdür? Peygamberimiz hakkında insanın zihnine bazı şüpheler gelebilir. Mesela Peygamber Efendimiz çok evlenmiş. Acaba bunun hikmeti nedir? Şe- şeytan hemen orada bir kılçık atar. Der ki şehva, şehvanisler düşkünü bir insandı der. Şuradaki dersi bilmeyen, anlamayan kişi eyvah benim kalbim bozulmuş, bak bak peygamber hakkında ne kadar kötü düşünüyorum der. Halbuki düşünen sen değilsin. O şüpheyi, o vesveseyi atan şeytan. Senin hayaline getiren o. O tahayyülü, o düşünceyi o zavallı Müslüman zanneder ki benim kalbim tasdik etti. Peygamberimiz hakkında suizan ediyor. Öyle zanneder. Halbuki kalbi inciniyor, mutazarrır oluyor. Öyle bir şüphenin zihnine gelmesini istemiyor. İşte o zaman bilecek ki o şüphe kendisinden değil. Kalbi razı olmuyor. Kitap hakkında, peygamber hakkında, büyük veliler, mukaddes zatlar hakkında zihne, hayale gelen şüpheler, tasavvurlar, tahayyüller Madem ki tasdik değildir, vicdanımız bunu tasdik etmiyor, öyleyse bileceğiz ki bu şeytandandır. İşte bu inceliği bilemeyen ne yapıyor? Eyvah benim vicdanım bozulmuş. Kalbim ne kadar çürük ki peygamber hakkında böyle kötü şeyler düşünüyorum. Halbuki düşünebilirsin, aklına gelip geçebilir. Ve ne yapar? Kendini dağıtır. Ya divane olur, ya ben ne kadar bozuk bir insanım diyerek her çibata bat der, artık her iş bitti. Ben yaptığım ibadetten de feyz alamam, kendimi boşluğa atarım der. Şeytanın maskarası oyuncağı olur. Neyi bilmediği için? Tahayyülle tasdiki bilmediği karıştırdığı için. Tasdik başkadır, tasavvur başkadır, tahayyül başkadır. Şimdi sen fezadaki yıldızlara bakıyorsun. Ama pis bir boruyla bakıyorsun. Pislik nerede? Borunun içerisinde. Şimdi borunun içerisindeki pislik ne senin gözüne zarar verir ne de fezadaki berrak parlak yıldızlara zarar verir. Değil mi? Senin gözün de bozuk değildir, feza da bozuk değildir. Ya borunun içerisindedir o pislik. Şimdi biz de bazen tefekkür ederken, manevi şeyleri düşünürken, gerek peygamber hakkında, gerek veliler, kitap, din, iman hakkında bazı şeyleri düşünürken, şeytan film şeridi gibi kötü manzaraları gözümüzün önüne getirir. Varsın getirsin, hiç aldırış etmeyeceğiz. Niye? Nasıl ki az önceki misalde ne gözümüze zarar var, ne de fezadaki yıldızlara zarar var. O pislik, o toz borunun içerisinde kalıyor. Onun gibi biz mukaddes zatları, büyük insanları, dini meseleleri düşündüğümüzde ne bizim kalbimiz bozulmuştur, ne de o büyük zatlar hakkında bir bulanıklık, onlara karşı bir kötülük düşüncesi olmuştur. E peki aradaki bu bozuk, şüpheli düşünceler nereden geliyor? Şeytanın önümüze nesçetmesi, film şeridi gibi dizmesinden geliyor. Buna biz sahip çıkmayacağız. Bunu kalbimizden geliyor zannetmeyeceğiz. Çünkü kalbimiz üzülüyor, mutazarrır oluyor, istemiyor. O zaman anlayacağız ki bunu biz tasdik etmiyoruz. Bu doğrudan doğruya şeytanın ihvasıdır. Şimdi namaz kılıyoruz. Allahu Ekber dedik, namaza durduk. Şeytan boş duracak mı, durmayacak. Gelecek, şunu düşün, bunu hatırla derken seni ta uzak köşelere götürecek. Hatta plaja, başka yerlere, müstehcen şeylere hayalini uçuracak, götürecek.
Dalaleti tasavvur ettirecek. Yahut tuvalete gidip gelmeyi hatırına getirecek. Bunun gibi binlerce şeyleri gösterecek. Şimdi şuradaki dersi, inceliği bilmeyen kişi zannediyor ki, eyvah ben çok kalpsiz, bozuk bir insanım. Allah'ın huzurunda böyle şeyler düşünülür mü? Halbuki düşünen o değil. İsteyen, o manzaraları zihnine getiren o değil. Şeytan getiriyor, o da ne yapıyor? Zannediyor ki benim bozukluğumdan oluyor. Çaresi nedir? Çaresi hemen namazda olduğunu hatırlayınca ilgisiz kalmak. Aman ben niye böyle oldum, bu nereden geldi, niye geldi diye deştikçe içinden çıkamaz. Deştikçe nasıl bir pisliği karıştırdıkça kokar yahut arılara iliştikçe hücum eder, lakayt kalsan hiç gelmezler. Onun gibi vesveseleri, desiseleri, şüpheli şeyleri nereden geldi, nasıl oldu, niye geldi diye düşündükçe o büyür, şişer, o adamı ümitsizliğe atar. Ama hemen namazda olduğunu düşünüp huzur ilahiye teveccüh etse, bu şeytandanmış, vazgeçiyorum dese iş bitmiş olur. Şeytanın bu desisesinin mahiyeti ne kadar esassız olduğunu burada icmalen bahsedeceğiz. Şöyle ki, nasıl ki aynada yılanın sureti ısırmaz ve ateşin misali yandırmaz. Bakın ne kadar güzel misal veriyor değil mi? Aynada yılan var. Aynadaki yılanın sureti bizi sokar mı? Sokmaz. Yahut ateş yansa aynanın içinde bize zarar verir mi? Vermez. İşte zihnimiz de, fikrimiz de bir ayna gibidir. Mukaddes şeyleri düşünürken yılanın sokması gibi şeytan bazı dürtüklemelerle şüpheler atar. Biz ilgilenmeyeceğiz, aldırış etmeyeceğiz. Benim vicdanım peygamberi tasdik ediyor, kitabı kabul ediyor. Ey melun şeytan, sen neyi zihnime getirirsen getir, beni kandıramazsın diyeceğiz, geçeceğiz. Ama bu dersi, bu inceliği bilmeyen hassas insanlar zannediyorlar ki kalpleri de o işe taraftar, vicdanları da tasdik ediyor zannediyorlar. Tahayyülle tasdiki ayırt edemedikleri için kendilerini bedbaht, şakî, bozuk insan zannedip kendini boşluğa atıyor. Benden hayır gelmez, benden iş çıkmaz, ben bitmişim artık diye ibadetten, taatten vazgeçiyor. Şeytanın tam istediği oyuncağı haline geliyor.
Ve murdarın aksi telvis etmez. Bir suda necis bir şeyin aksi yahut aynada şeffaf parlak bir şeyde murdar pis bir leşin aksi bize zarar verir mi? Bize bulaşır mı? Bulaşmaz. Öyle de hayal veya fikir aynasında küfriyatın ve şirkin akisleri ve dalaletin gölgeleri ve şetimli sövmelerle karışık çirkin sözlerin hayalleri itikadı bozmaz. Burada bakın ne kadar büyük bir müjde var değil mi? Ya hayalimize gelen her şeyden mesul olsaydık ne yapacaktık? Zihnimize takılan her meseleden hesaba çekilseydik, tasdik etmediğimiz halde sen nasıl olur da bunları düşünürsün aklına gelir diye o zaman sağlam bir insan gösteremezdik değil mi? Sağlam bir insana rastlayamazdık. Ama Allah Teala bize ne kadar merhamet ediyor, kolaylık gösteriyor. Zihnimize her gelen şeyden dolayı bizi mesul tutmuyor. O halde yapacağımız iş gelsin geçsin diyeceğiz. Böyle kötü şeyler film şeridi gibi zihnimizden geçince bu madem benden gelmiyor, benim kalbim razı olmuyor, demek ki bu sözler benim sözlerim değil. Peygamber hakkında, mukaddes şeyler hakkında sövmeye dair, küfriyata dair şeyler içimden geçiyorsa onu muhakkak şeytan ilka ediyor, bırakıyor. Ben aldırış etmeyeceğim. Kabullenmiyorum, tasdik etmiyorum, taraftar değilim diyeceğiz. Ve itikadımızı bozmaz, imanı tağyir etmez, imanı değiştirmez. Hürmetli edebi kırmaz. Madem ki bizim peygamberimize karşı hürmetimiz var, kitaba karşı saygımız var, Allah'a, ahirete inancımız var. Bu inancımızı sarsıcı şüpheler, desiseler, vesveseler gelse bizim hürmetimize, edebimize zarar vermez. Niye vermez? Çünkü biz gönülden onu benimsemiş miyiz? Değil. İstemiyoruz, gelmesinden de hoşlanmıyoruz ama insanlık hali şeytan getiriyor, karşımıza çıkarıyor. Çünkü meşhur kaidedir ki tahayyülü şetim, şetim olmadığı gibi tahayyülü küfür dahi küfür değil. Neymiş ölçü? Hepimizin bileceği, ezberlemesi lazım gelen ölçü şu. Sövmeyi hayalden geçirmek, sövmek olmadığı gibi küfrü, dinsizliği hayalden geçirmek de küfür, dinsizlik sayılmaz.
Tasdik ederse, kabullenirse, inanırsa ona küfür denir, ona sövmek denir, ona dinsizlik denir. Peygamber Efendimiz hakkında bazı ipsiz, sapsız, bozuk insanlar sövmüşler, hakaret etmişler, haşa çöl bedevisi demişler. O da bizim zihnimize bazen geliyor. Gelsin geçsin. Biz Peygamberimize karşı sonsuz saygımız var, hürmetimiz var. İnşallah hürmette kusur etmeyiz. O fikirler de bize zarar vermez. Hangisi zarar verir? Zarar verdi zannedersek, zannedersek o zaman zarar olur. Eyvah, benim zihnime böyle şey nasıl gelir? Peygamber hakkında böyle şey ben nasıl düşünebilirim dersek o zaman kaybederiz. Ve tasavvuru dalalet de dalalet değil. Mesela bir kimse insanlık hali aklına gelebilir. Yahu Avrupalılar da yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Acaba onların yolu hak ve hakikat mı? Dünyada en lüks hayatı yaşıyorlar. Nerede Müslüman varsa hep eziliyor. Perişan, fakir, sefil. Nerede bir Avrupalı, bir Hristiyan varsa zengin, varlıklı, lüks içinde yaşıyor. Acaba onların dini hak mıdır? Gittikleri yol doğru mudur diye insanın aklına gelebilir mi? Gelebilir. Ne yapacağız hemen? İtikadımıza bakacağız. İnanışımızda Müslümanların hak yolda olduğunu biliyor muyuz? İnanıyor muyuz? İnanıyoruz. Öyleyse o şüphe sadece bir tasavvurdur. Bir düşüncedir. Bize zarar vermez. Tasdik edersek zarar verir. Mesela birisi dese ki Hristiyanlar Müslümanlardan daha iyidir. Onların dini haktır, bizim dinimiz batıldır derse o zaman deriz ki bu adam dinden çıktı, tasdik etti. Ama hiçbir Müslüman kendi dinini bırakır da Hristiyanlık daha iyi der mi? Böyle diyen birisi gelir de camide namaz kılar mı? Öyleyse zihnimize gelen o gibi fikirler sadece bir tasavvurdur, düşüncedir. Tasdik değildir. Çaresi nedir? Çaresi alimlerden, büyük zatlardan soracağız. Hocam diyeceğiz, niye bu böyle? Benim zihnime takılıyor. Bunlar Hristiyan, kafir oldukları halde, sapık bir yolda oldukları halde neden yükseliyorlar, ilerliyorlar da Müslümanlar hak yolun ehli olduğu halde neden geri kalıyor diye soracağız. Bunun cevabını öğreneceğiz. Böylelikle o şüpheden de kurtulacağız. İmandaki şek, şüphe meselesi ise imkanı zatiden gelen ihtimaller o yakine münafi değil ve o yakini bozmaz. İlmi usulü dinde, dinin usulüne ait ilimde kavaid-i mukarreredendir ki, dinimizin usulünde yerleşmiş kaidelerdendir ki, ölçülerdendir ki, innel imkâne zatiye la yunafil yakinel ilmiye.
Yani zati imkanlar bizim yakini ilmimizi bozmazlar. Mesela Barla Denizi, Eğridir Gölü su olarak yerinde bulunduğuna yakinimiz var. Halbuki
الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله.